Var. Takım değilse.
Alandasın herhalde abi. Yok değilsin. Abi evin içine girsen.
Ya ben yaklaşamıyorum. Bana 10 tane
Evin içinde
Kapıdan çıksan direkt.
çıkan şey.
alanda.
Aynen abi. Evin içi alanda Mesut abi.
Şimdi ben sus.
Sağında adam var.
Bence evin içine gir abi. Evin içi alanda.
Hamza'nın biricik manitası.
Bu evden geçip önündeki eve girmeli.
Abi canım çok az. Alan direkt vurur. 10 saniye abi. 10 saniye var bak, alan vurur. Alan değilsin abi. Alan değilsin. Evin içi alanda. Aynen.
Ben de Kayseri'yi seviyorum.
Adam getir dostun qaldırmır.
Bu evi almalısın ama sağın gözüküyor. Görünüyor. Onun da var.
Gel.
Birbirlerini vuruyorlar. Abi sen soluna dikkat et. Soldan çıkıp vuracaklardır.
Sən Lus
Tamam. Çok iyisin. Süper. Süper. Süper.
Eline sağlık abi.
At at Q at at.